Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu yakın arkadaşının düğününden ve en yakın arkadaşının doğum günü partisinden, doğum günü kutlamasından yepyeni fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzellikleriyle, özellikleriyle her zaman göz önünde olan Sıla Türkoğlu'nun yeni paylaşımları, yeni görüntüleri herkesi çok mutlu edecek. Ve bu muhteşem videoları birbirinin ardıyla sizler için en güzel şekilde sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.